Herkese merhaba arkadaşlar, kanala hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olup beni direkt destekte bulunabilir. Abone olduktan sonra bildirimleri açarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Burada söyleyeceklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi görüşlerim ve fikirlerimdir. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin, ADA, ETC, EOS, LTC, Doge, CZ ve SHIB Coin'e bakacağız. Bu coinleri incelemeye çalışacağız. Bugünkü grafiklerde 4 saatlik değil, bir günlük ve bir haftalık grafiklere daha fazla bakmaya çalışacağız. Çünkü bir haftalıkta ve bir günlükte oldukça kritik noktada arkadaşlar kripto paralar. Özellikle Bitcoin. Bitcoin hemen 4 saatlik grafiğine kısa bir şekilde bakacak olursak 4 saatlikte düşenlerde RSI'lerde yine bir uyumsuzluk olmuş. Yukarı doğru bir hamle yapmaya çalışıyor. İleriki saatlerde, önümüzdeki saatlerde yukarı doğru yapacağı hamlelerde bu nokta 33.200 geçerse yukarı doğru belki 33.700, 33.800 dolar civarına doğru bir hamle yapabilir. Bu noktalarda hacim çok önemli. Hacim iyi bir şekilde aranması gerekiyor. Eğer beklenilen hacim, istenilen hacim gelmezse yeniden aşağı doğru dönüşler olabilir. Dikkatli bir şekilde incelemekte Bitcoin'i yarar var arkadaşlar. 4 saatlikte daha önceki videomuzda, en son çektiğimiz videoda bu noktalardaydı. Ne demiştik? 35.000 doların altına inerse, 35.100 doların altına doğru bir iniş yaparsa aşağı doğru sert çekilmeler olabilir. Dikkat etmekte fayda var demiştik. O sert çekilmede maalesef geldi arkadaşlar. %10'un bir düşüş yaşadı galiba Bitcoin. Şu anda da 32.600 dolar civarında. Bitcoin'de göstermek istediğim bir diğer şey de şu anda bir haftalık grafik arkadaşlar. Bir haftalık grafikte Bitcoin oldukça kritik bir noktada diyebiliriz. Şu anda 50 günlük ortalamanın olduğu yerde arkadaşlar Bitcoin bir haftalık grafikte. Bir haftalık grafikte 50 günlük ortalama 33.700-33.800 dolar civarından geçiyor arkadaşlar. Bir haftalıkta, bir haftalığın kapanmasına da 5 gün var arkadaşlar. 5 gün 17 saat var. Bu noktanın üzerine kendini atamazsa Bitcoin daha sert bir şekilde düşüş de yapabilir. Buna da dikkat etmekte fayda var arkadaşlar Bitcoin'e. Bitcoin bu hafta birazcık daha kritik bir dönemde gibi. Bu noktanın üzerinde bir kapanış yapamazsa, 50 günlük üzerinde kalamazsa daha sert şekilde düşüşler yapabilir arkadaşlar. Bitcoin bir haftalıkta gördüğünüz gibi Bollinger Bandı'nın tam altına da bir iğneleme yaptı arkadaşlar. Bu noktaya değdi, bu noktadan bir tepki aldı. Bu noktalarda, yani önümüzdeki günler için bir haftalık grafikte 31.300, 31.300, 31.200 dolar civarı Bitcoin içinde kritik bir nokta gibi duruyor. Bu noktanın altına tabii düşüşlerde bir hafta içinde daha sert bir şekilde aşağı doğru inişler olabilir. Gördüğünüz gibi bir haftalık grafikte arkadaşlar neredeyse altında hiçbir şey yok. Yani bir haftalık grafik tabii ki çok uzun bir dönem, yani kısa bir şekilde olacak diye bir şey yok.
Yani bu noktanın altına inerse, bu noktanın altında bir kapanış yaparsa Bitcoin bir haftalıkta önümüzdeki haftalarda daha sert şekilde düşüşlerine devam ettirebilir Bitcoin. Dikkat etmekte fayda var. Ama bu noktada tutunabilirse önümüzdeki günlerde bir tepki alımıyla yukarı doğru da bir hareketlenme yapabilir. Buna da dikkat etmekte fayda var. Zaten satış hacminde bir azalma var. Tabii son daha 2 gün geçti son grafik için. Bunu da beklemekte fayda var. Yani 5 gün sonra eğer istenilen, yani daha az bir hacimle açarsa bir sonraki yakacağı mum yeniden bir yeşil mum olabilir arkadaşlar. Bakalım Bitcoin bu hafta ne yapacak? Bu hafta Bitcoin için çok kritik, önemli bir hafta gibi duruyor. Bitcoin'den sonra hemen adaya geçelim arkadaşlar. Ada Coin'e bakalım. Ada da bir toparlanma içerisine gitti dünkü düşüşten sonra. Bizim tam destek noktamızda duruyor arkadaşlar Ada Coin'de. Adanın için destek noktamız neresiydi? 1.17 dolar civarı. Bizim için bir destek noktasıydı. Bu noktaya geldi. Bu noktadan bir tepki aldı. Yukarı doğru bir hareketlenme yaptı. Fakat yaktığım mum hala yeşil. Son yaktığım mumda da hacimde bir azalma var, satış hacminde. Belki önümüzdeki gün saatlerde Bitcoin'de de bir ters bir hareket yapmazsa belki bir yukarı doğru bir hareket de yapabilir 4 saatlik grafikte. İyi bir şekilde incelemekte fayda var. Tabii bu noktanın altına düşüşlerde de yine hemen hemen daha sert bir şekilde düşüşler gelebilir. 1 dolar civarına doğru da geri çekilme olabilir adada. Bakalım önümüzdeki saatler neler getirecek. Bir günlük grafiğine de bakacak olursak arkadaşlar, 200 günlük ortalama 1.09 dolardan geçiyor. Yani 1.09 dolar ada için ciddi bir destek noktası gibi duruyor. Bu noktanın altına 1.09'un da o noktalara gelirse eğer Bitcoin yapacağı ters hareketlerde 1.09 daha kritik bir nokta gibi duruyor. Tabii bir günlük grafik için bakacak olursak bizim destek noktamızın da yani 1.17 dolardan geçiyor. Bu noktanın üzerine yeniden kendini atabilmiş. Belki bir iğneleme olur. Yeniden yukarı doğru da yüzünü çevirebilir. Ama bu noktalar önemli. 1.16, 1.17 dolar civarı da ada için önemli arkadaşlar. Bir haftalık grafiğine de bakalım var mı bir şey. Bir haftalık grafiği de şu anda arkadaşlar gerçekten önemli. 1.25'in, hatta 1.25'in değil 1.31'in üzerine kendini atabilirse ada kendini hızlı bir şekilde toparlayabilir gibi duruyor. Fakat bu noktalara gelemezse, yani yine 20 günlük ortalamanın altında bir kapanış yaparsa bir haftalıkta daha sert bir şekilde düşüşler de olabilir ada için arkadaşlar önümüzdeki haftalarda. Bunun haftalık grafik olduğunu unutmayalım. Yani bir gün içerisinde, iki gün içerisinde olacak bir grafik değil. Bir haftalık bir grafik daha birazcık daha uzun vadeli bir grafik arkadaşlar ada için. Ada içinde gördüğünüz gibi satış hacminde çok net bir şekilde bir azalma vardı. Ki bakalım son haftalık grafik nasıl bir şekilde kapanacak hacim. Onu da dikkatli bir şekilde inceleyeceğiz. Fakat dediğim gibi şu anda ada da kritik bir noktada, kendini bir haftalık grafikte 1.27 doların en az kendisini üzerine atması gerekiyor arkadaşlar adanın da. Bu noktaların üzerine çıkamazsa ada da önümüzdeki haftalar için bir düşüş de geçebilir.
Tabii bunun bir haftalık grafik olduğunu da unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Bir günlükte de önünde çok ciddi bir 1.09, 1.08 destek noktası var arkadaşlar adanın. Bunu da unutmamak gerek. Adadan sonra hemen ETC'ye de bakalım arkadaşlar. ETC de bir günlükte göstermek istediğim coinlerden bir tanesi. Tam 200 günlük ortalamaya geldi. Bu noktadan bir gördüğünüz gibi tam iğneleme yaptı, destek aldı. Kendini yukarı doğru atmaya çalışıyor. Bizim çizdiğimiz fib düzeltmesi 40.18'den geçiyor. Bu noktanın üzerine bir günlükte kendini atamamış durumda şu anda. 4 saatlik grafikinde bir şey var mı bakalım. Gördüğünüz gibi tam şu anda bizim çizdiğimiz destek noktasında bu noktanın altına iğnelemeler yapmış fakat düşüş devam etmemiş. Bu noktalardan kendini toplayabilmiş. Şu anda RSI'de aşırı satış bölgesinde, yani bir alıcı önümüzdeki saatlerde bulabilir. Ama alıcıdan gelecek hacim çok önemli arkadaşlar. İstenilen hacim gelmezse yeniden düşüşler devam edebilir ama zaten birçok coin'de gördüğünüz gibi bir toparlanma emaresi var. Yani bir tepki alımları var. Bakalım önümüzdeki saatlerde neler olacak. Şu anda gördüğünüz gibi zaten birçok kripto parada hareketli ortalamalar arkadaşlar satış gösteriyor. Yani ayı piyasasını, yani satışın daha fazla olduğunu bize gösteriyor. Bu noktaların yani şu şekilde olduğunda arkadaşlar daha fazla satış, yani aşağı doğru düşüşler daha fazla olabiliyor. Grafiğin kendini en az bu hareketli ortalamaların üzerine atarsa alımlar gerçekleşiyor. Yani yukarı doğru hareketler daha fazla oluyor. Bakın şuralarda gördüğünüz gibi şu anda hareketli ortalamaların hepsinin üzerinde ve daha net bir şekilde, sıralı bir şekilde yukarıyı gösterirken çok güzel yükselişler olmuş arkadaşlar. Daha sonra 20 günlük ortalama şurada 200 günlük ortalamayı aşağıya kesiyor ve o saatten sonra daha sert şekilde satışlar geliyor. Hemen hemen 70 dolardan 40 dolar civarına doğru bir geri çekilme yaşıyor arkadaşlar. Önümüzdeki günler bakalım neler olacak. Tabii bu 4 saatlik grafik bir günlükte henüz odağı oluşmuş değil ETC için. Yani o dead cross dedikleri, ölüm vuruşu dedikleri daha bir günlük grafik için oluşmuş değil. Bu noktalardan tepki alabilirse, yukarı doğru hareketlenmeler yapabilirse ETC'de bir günlük grafikte kendini toparlayabilir. Tabii bir günlük grafik ve bir haftalık grafik bizim için 4 saatlik grafikten daha önemli. Şu anda da zaten ETC çok kritik noktada diyebiliriz. Bu noktalardan tepki alması çok büyük olası. Ama bu tepkiler ne kadar sınırlı kalacak, o bizim için daha önemli arkadaşlar. ETC'den sonra hemen EOS'a da bakalım. EOS Coin'e de bakalım bir. Maalesef arkadaşlar EOS'ta, bakın EOS'ta bir günlük grafikte o ölüm vuruşu dediğimiz 20 günlük ortalama 50 gün, 200 günlük ortalamayı aşağı doğru kesti ve o oluşmuş durumda EOS için. EOS için durum ETC'den daha kötü diyebiliriz. Yani Bizim bakacağımız hareketli ortalamalara göre durum birazcık daha ETC'den daha kötü gibi duruyor. Zaten daha sert şekilde düşüşler olmuş. 5.21 dolardan bu kesişme geldikten sonra gördüğünüz gibi daha sert bir şekilde arkadaşlar bu noktalardan hızlı bir şekilde düşüşler de olmuş. Şu anda o çizdiğimiz EOS bizim tam daha önce çizdiğimiz fib düzeltmesinin olduğu yerden yine bir tepki almış. Bu noktaları hızlı bir şekilde, bu noktayı kırdıktan sonra daha hızlı bir şekilde aşağı doğru gelmiş. Hemen hemen 3.39 dolardan bir destek almış. Önümüzdeki saatlerde EOS için de tabii bir toparlanma emaresi olabilir. Ki %3'lük, %4'lük bir yükseliş yaşamış. Bu tepki mi olacak? Yoksa alımlar devam mı edecek? Bu çok önemli arkadaşlar. Yukarı doğru yapacağı hamlelerde hemen hemen de EOS şu anda nerede? 3.77, hatta Bitcoin'de rahat durursa 3.96 dolar civarına doğru bir hareketlenmeler olabilir. EOS'u da dikkatli bir şekilde incelemekte fayda var arkadaşlar. Şu anda destek noktamıza gelen coinlerden bir tanesi de EOS. ETC gibi aynı. Bir haftalık grafiğine de bakacak olursak bir haftalık grafikte de arkadaşlar EOS'ta yukarı doğru, yani en az bir 4.31'in üzerine çıkması gerekir ki birazcık daha rahatlasın. Bu noktanın altında bir kapanış yaparsa zaten EOS daha hızlı bir şekilde düşüşlerini de bir haftalık grafik için söylüyorum, yapabilir arkadaşlar. EOS'un grafiği diğer coinlere göre birazcık daha kötü duruyor. Özellikle bir haftalıkta da o dediğimiz destek noktalarında maalesef EOS altına gelmiş durumda. EOS'tan sonra LTC'ye de bakalım. LTC'de bir tepki vermiş. %4'lük bir yükseliş yaşamış. İlk önce 4 saatlikle başlayalım. 4 saatte gördüğünüz gibi bir tepki olmuş. Hemen hemen daha önce geldi 117 dolar civarına yakın bir yerden. Nereden tepki almış? 120 dolar civarından bir tepki almış yukarıya doğru arkadaşlar. Bakalım RSI'larda da bir uyumsuzluk yok. Yani önümüzdeki saatlerde tabii bu noktalar önemli. Bu noktalardan yukarı doğru illaki tepki alımları olacaktı. Bu tepki alımları biraz oluyor. Bir saatliğine de bir bakmak istedim LTC'nin, bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir saatlikte LTC gelmiş 20 günlük ortalamadan geri dönüş yapmış. Yani bir saatlikte bile 20 günlük ortalamanın üzerine kendini maalesef atamamış arkadaşlar LTC. Ki 4 saatlik grafikte de yani önümüzdeki saatlerde illaki bir toparlanma olabilir. Tabii Bitcoin ters bir hareket yaparsa, yani yeniden düşüşe geçerse LTC de buradan aşağı doğru salar. Aşağı doğru gelirse yine LTC için yine 116-117 dolar civarı yine bir destek noktası olabilir. O noktanın da altına kırarsa 105 dolar civarına kadar geri gelir arkadaşlar. Buradan yapacağı yukarı doğru hamlelerde hemen hemen 141 dolar civarına doğru da bir gelebilir gibi duruyor LTC.
LTC'nin bir günlük grafiğine bakacak olursak arkadaşlar maalesef LTC için 200 günlük ortalamanın altında kalmaya devam ediyor. 200 günlük ortalamanın altında kalmaya devam ettikçe de düşüşler gelebilir. En az 200 günlük ortalamanın üzerine kendini atması LTC'nin kendini birazcık daha rahatlatacaktır. Ama LTC'de dediğimiz gibi 200 günlük ortalamanın altına düşmüş. 20 günlük ortalama 200 günlük ortalamayı kesmiş, bir dead cross oluşmuş. Hatta 50 günlük ortalama da sanki 200 günlük ortalamayı kesmeye geliyor gibi. LTC için de durum pek iç açıcı değil bir günlük grafikte. Bir haftalıkta bakacak olursak arkadaşlar LTC için bakın gördüğünüz gibi tam 50 günlük ortalamanın olduğu, özür diliyorum, 100 günlük ortalamanın olduğu yerden bir tepki almış arkadaşlar LTC. Bu noktadan tepki almış, yukarı doğru kendini toparlayabilmiş. Nereden geçiyor? Hemen hemen 119 dolar civarından geçiyor bu tepki aldığı yer. Hemen 100 günlük ortalamanın olduğu yer. Bir haftalık grafik için LTC'de bu önemli bir nokta. Bu noktalardan yani önümüzdeki hafta içi bu noktanın altına salmazsa 117 dolar, hatta 110 dolarla 140 dolar arasında gidip gelmeler LTC için haftalık grafikte olabilir arkadaşlar önümüzdeki haftalarda. Bakalım LTC'de nasıl bir hareket yapacak? Tabi bu noktaların altına salmasıyla 94 dolar civarına kadar da bir geri çekilmede yaşar arkadaşlar LTC. Ama bu noktaların altında yani hemen hemen 120 dolarla 140-150 dolar arasında gidip gelmesi birazcık daha olası gibi duruyor. Tabi stop losslarınızı mutlaka ama mutlaka koyun. Unutmayın arkadaşlar, stop losslar çok önemli. Şimdi bir de Doge'ye bakalım arkadaşlar. Doge'nin ben size göstermek istediğim bir günlükle bir haftalık grafik. Bir günlükte arkadaşlar Doge zaten mükemmel bir yükseliş yapmıştı. Nerede 0.003'ten 0.72 sent civarına kadar bir yükseliş yapmıştı. Şu anda bir günlükte geldiği yer arkadaşlar 200 günlük ortalamanın olduğu yer. Bu noktanın altına salarsa, yani neresi orası 0.20 sentin üzerinde kalmayı başaramazsa Doge'de aşağı doğru daha sert şekilde düşüşler olabilir. Doge'ye dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Doge şu anda 0.20 sent civarında. Dün çok sert bir şekilde düşmüştü. Bugün birazcık kendini toparlayabilmiş gibi duruyor. Ama dediğimiz gibi bir günlük grafikte 0.20 sentin üzerinde kalamazsa, bu noktalarda direnemezse aşağı doğru daha sert bir şekilde düşebilir arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak. Bu noktanın altında da bizim için şu anda 0.17 sent, 0.17 sent aynen çok da önemli bir destek noktası şu anda arkadaşlar. 200 günlük ortalamadan daha önemli bir destek noktası olarak çalışıyor arkadaşlar. Bakalım Doge'de önümüzdeki günlerde neler olacak.
Bu noktalara tutunamaz. Yani 200 günlük ortalama önemli. 0.17'nin de altına düşüş yaşarsa daha sert şekilde düşüşler olabilir arkadaşlar Doge'ye. Doge'ye de dikkat etmekte fayda var. Tabii bu noktalardan bir kendini toparlayacaktır illaki. Bir tepki alımları olacaktır ki olmuş %14'lük bir yükselişi var dünkü kapanıştan sonra. Bakalım önümüzdeki saatlerde neler yapacak. CHZ'ye de bakalım hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde. CHZ ve en sonda Shiba'ya bakıp bitireceğiz. CHZ de bir kendini toparlayabilmiş gibi. CHZ'de arkadaşlar 200 günlük ortalamanın maalesef altında kalmış. Önümüzdeki günlerde belki sert düşüşlerine de devam edebilir ama şöyle bir bakalım şu grafiğe. Sanki arkadaşlar CHZ'de de bir RSI'de pozitif uyumsuzluk var gibi. CHZ'de belki toparlanmalar da olabilir ama bir günlük grafikte gördüğünüz gibi 200 günlüğün altında, yani 0.26'nın üzerine çıkamadığı sürece CHZ'de düşüşler gelebilir. Şu anda gördüğünüz gibi RSI'de bir uyumsuzluk olmuş. Bu uyumsuzluk bizi önümüzdeki saatlerde yukarı doğru, önümüzdeki günlerde yukarı doğru getirebilir CHZ için. Ama 0.26 sentin üzerine çıkmadığı sürece, 0.27 sentin üzerine çıkmadığı sürece CHZ için de düşüşler gelebilir arkadaşlar. Bir günlük grafikte dikkatli bir şekilde incelemekte CHZ'yi fayda var. Bir haftalık grafiğine de bakalım CHZ'nin. CHZ'de gördüğünüz gibi bir haftalıkta arkadaşlar tam 50 günlük ortalamadan tepki almış. Nereden geçiyor? 0.20 sent civarından geçiyor. Bizim için CHZ'de de önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda 0.20 sent önemli bir destek noktası olacak gibi. Stop loss'ları mutlaka unutmayın. Bu noktaların altına düşüşler olursa daha sert şekilde düşüşler olur. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Bir haftalık önünde çünkü hiçbir engel yok. Bir haftalık grafik olduğunu unutmayın. Yani bir gün iki gün içinde olmaz. Daha geniş önümüzdeki haftalar, yani bir ay içinde mi olur, iki ay içinde mi olur, bunu kestirmek zor. Ama şu anda CHZ için 0.20 sent çok önemli bir destek noktası olarak karşımıza çıkmış. Bu noktadan tepki alması yukarı doğru bir hareketlenme de olabilir arkadaşlar önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda. CHZ'den sonra hemen Shiba'ya da bakalım bir. Shiba'nın da bir günlük grafiğini açalım. Shiba'nın bir günlük grafiğinde de arkadaşlar şu anda oldu. Neresi burası? 100 günlük ortalama diyebiliriz hemen hemen. 100 günlük ortalama bir günlükte nereden geçiyor? 0.00055 civarından geçiyor arkadaşlar. Bu noktalara kadar bir geri çekilme olabilir.
En kötü ihtimalle 0.0058 civarına doğru Shiba'da da bir geri çekilme olabilir. Bu noktalardan tepki alması olası. Shiba'da önümüzdeki günlerde belki daha bir sert bir hareket yapabilir gibi duruyor. Bir bulutu oldukça daralmaya başladı. Bakalım önümüzdeki günlerde daha az hareketler yapıp bulutu daha da daraltabilir. Bakalım önümüzdeki günler için neler olacak. 0.66 sent civarından şu anda işlem görüyor arkadaşlar Shiba Coin. Shiba'nın bu Binance borsası herhalde. Normal borsa yani Pancake'te miydi? Aynen, Pancake'teki borsasıydı galiba. Uniswap'taki işlemine göre arkadaşlar şu anda 50 günlük ortalamanın olduğu yere hemen hemen yaklaşmış dünkü düşüşte arkadaşlar. 0.59 civarından hemen bir tepki almış. Bollinger Bandı'nın olduğu hemen alt taraftan bir tepki almış arkadaşlar Shiba'dan. Shiba'da tabi yani 0.52'nin altına, 0.53'ün altına düşerse Shiba daha sert bir şekilde düşebilir. Shiba'ya da önümüzdeki günlerde dikkat etmekte fayda var. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hayırlı günler, bol kazançlar dilerim.